Birinci kural, mağazaya 25 krediye gelen bir şeyi örnek göstereyim. Mesela bu 25 krediye geldi. Bunu alıp 28 krediye satanlar var. Sonra bir daha 25'e alıp bunu yapmayın. Gidin paranız, elmasınız varsa 25'ten 10 tane alın bunu 250 kredi verip bir ay sonra bunu zaten 40'tan alırlar. Bunları yapın. İkinci kuralla gözlem yapmak, milletin odasına bakıp kimde neden neyden ne kadar var diye onları takip edip ona göre bir şey almak lazım. Şimdi üçüncü kurala geçelim. Üçüncü kuralda da piyasayı takip etmek lazım. Soruşturmak. Mesela buradan da bakmak. Atıyorum bu kıyafeti mi alacaksınız? 40'a kadar hiç satılmamış. Bir iki kere falan birileri yükseltmek için satmış olabilir. Başlarda alınmıştı bu. Yani 40'ın üstüne alınmaz. Örnek göstereyim. Yine Pangolin'den göstereyim. Mesela 50'ye kadar satılmış. Bunun ederi 40, 45, 50 arasında falan alınmak. Elmas'ta da göstereyim. Bunda da aynı şey. Başlarda 90'dan satılıyordu. Sonra düşmüş. 30'lara falan satılıyor. Yani pazar attığınızda çekiyorlar bunu, öyle düşünün. Bakın 30 günde 40 adet çekilmiş. Video bu kadardı. İnsanların bunu anlaması için çektim. Bazıları bunu 25 alıp 28'e falan satıyorlar. İki kredi katlanınca seviniyorlar. Onun için yaptım. İnşallah öğretici bir video olmuştur herkese. Kanala abone olmayı unutmayın.